Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den oldukça güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Erkenci Kuş dizisinde yer alan güzel oyuncu Can Yaman çok güzel, yetenekli oyuncularımızdan biri olmuştur. Ve bir diğer taraftan da onun partneri Demet Özdemir de her zaman yepyeni karelerini kendi Instagram hesabında da bolca paylaşıyor arkadaşlar. Ben de sizler için yepyeni Can Yaman ve Demet Özdemir'in yeni karelerini sizlerle paylaşıyorum. Ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.